Allah Allah.
Bu önümde gördüğünüz 15 hamburger 25.000 kalorilik cheat meal'ımın çok küçük bir kısmı.
25.000 kalori ne demek ya?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar günaydın.
Bugün devasa cheat meal
Günaydın Ayberk'im. Ayberk'im bu videoyu izle, seni Tuna Tavus'la tanıştıracağım ben. Haberin olsun.
öğünümle karşınızdayım. Biliyorsunuz diyetime çok dikkat eden bir insanım ve bugün
Geldim.
Eray, aklımda bir plan var.
cheat meal günüm. O
Evet.
Ayberk, sen, Goril Faruk, Tuna Tavus, ben, benim kanala video.
Yok. Ya siktir lan. Amcık hemen kendini oradan pay çıkartıyor.
zaman fazla uzatmayalım. Zaten şekerim bayağı düşük ve acıktım. Siparişi verelim.
Ne yiyeceğiz?
Şimdi herkes yemek siparişi vermiştir illaki.
<laughs>
Yavaş gelen, siparişinizi iptal eden, soğuk soğuk gelen siparişlerden bıkanlara Migros yemeği...
Oy! Hadi bakalım.
Tabii tabii.
Aldınız yine, aldınız.
Dur şöyle vereyim sana ya.
Aynen aynen.
Kolay gelsin, eyvallah. Kendine iyi bak.
Sen ne abi?
Onu avradı.
Bu ne kanka?
Oğlum oğlum bir şey söyleyeceğim. Hamburgerler çok güzel duruyor lan.
Hamburgerleri köfteci Yusuf'tan söylemiş.
Pizzalar.
Endombele'nin rüyası gibi bura amına koyayım.
Ucuz diye. Bak.
Pizza çekeceğim.
Siparişimiz geldi arkadaşlar. Burada 15 tane hamburger, 10 tane pizza, kilolarca patates kızartması ve sınırsız
Patateslere bak lan.
15 hamburger, 10 pizza neydi hocam?
pizza, kilolarca patates
Kilolarca pizza.
Patates.
Kanka sana gerçek bir şey söyleyeyim mi?
kızartması ve sınırsız ayranımız var. Bunların
Efendim Ayberk.
Pizzalar da reklam bu arada.
Ben buradan bir tane pizza yesem tıkanırım. Şakasız.
Siktir Ayberk ya.
Yemin ederim sana öyle. Vallahi bak çok gerçekçi söylüyorum sana.
Kanka bir tek abarttın şu an kanka.
Bir tane pizza yesem buradan tıkanırım ben.
Tamam hadi öyle diye. Tamam evet diyelim chat. Evet evet.
devamı orada duruyor.
Ha.
Bu masanın toplamı aşağı yukarı 30.000 kaloriye yaklaşıyor. Biz 25.000 dedik ama 25.000 ekstraları olmadan, yani patatesi ve ayranlar dahil olmadan 25.000 kalori. Dünyanın en ardımı videosunda bir günde totalde 25.000 kaloriye yakın alıyorduk.
Ayran çekti canım.
Bugün tek öğünde alacağız arkadaşlar. Vallahi öyle böyle acıkmadım arkadaşlar. Ter döküyorum şu an düşük
Ben buradan bir hamburger alırım. Pizzanın da yarısını yerim. Sonrasına bana fazla gelir aga. Onu da söyleyeyim bu arada.
şekerden dolayı. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum çünkü çok önemli bir şey arkadaşlar.
Ben iki hamburger bir pizza.
Yok. O benim amı bana. Yemiyorsun o kadar. Abartma amına koyayım.
Kanka yerim. Ya istesem yerim.
Benim
Ben iki
söyle.
pizza bir hamburger zorlarım.
İki
Videoyu izleyenlerin büyük bir yüzdesi
Aa.
olabilir.
kanalıma abone değil. Bu videoları maddi olarak sağlayabilmemiz için yapmanız gereken tek şey bana abone olmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar.
Olmam.
Videoyu beğenirseniz de like
Ben abone miyim? Abone
Yok yok
atmayı
miyim amına?
olmam.
unutmayın. O zaman başlayalım. Bayağı acıktım ya. Oh.
Ama bunlar kaç saat yiyecek? Önemli olan o.
Bir hamburger bitti. Kaldı 15. Yok 14. Oh.
Doydu ki.
Keşke böyle çene güçlendirici olsa.
Pizza nasıl yiyor?
Cyborg gibi aparat olarak taksam böyle tak tak tak.
Abi bende hiç yok işte.
Benim adıma çiğnesi yemeği. Öyle bir şey olsa daha çok yerim.
Çenesi olmayanlar için de taktik bekliyoruz abi.
Şimdi bir ondan gittim, bir bundan gittim.
Oğlum hamburgerler yani özel mi yapıldı, bir şey mi oldu? Anası sikeyim, çok iyi duruyor. Niye böyle oldu ya? Bak aç değildim ha ben.
Lan klasik köfteci Yusuf işte ya.
Köfteci Yusuf hamburgeri mi bu?
Ya ayranından öyle anladım.
Bunu köfteci Yusuf'ta yesen en az bir 150 milyar verirsin.
Harbi mi lan bu Köfteci Yusuf hamburgeri mi? Güzel mi? Yediniz mi hiç? Ben yemedim oradan.
Harbiden dev cheat meal,
Ben birkaç kere yedim. Eh.
Eh mi diyorsun?
Yani etleri güzel
dev yemek siparişi
Yani.
oluyor.
oldu yani. Bu masada ne yemekler yendi, ne yemek videoları çekildi be ya.
Fiyata göre iyi.
Bununla beraber iki hamburger, bir tane pizza bitmiş oldu değil mi? Suyumuzu masada koyacak yer yok.
Ha, TP.
Bunu şöyle koyalım. Oo, hamburger yedik. Pizzadan gidelim biraz daha. O sıkıntı şu. Şuralarım pump oldu. Sen dişçisin bilirsin. Yemeği kolaylaştıran bir çene aparatı var mı? Yok mu? Turbo beslemeli falan destekli
Çene aparatı var ya.
Çene aparatı ne ya?
bir şey var. Yesin böyle. <laughs> Arkadaşlar bu öğünü yemek kafamda emin olun daha kolaydı. <laughs> Hatta şey falan oldum yani, acaba pizzayı az mı söyledik falan. Canlı canlı bu kadar yemeği bir arada görmek.
Ne?
Oğlum adam harbi şey oluyor lan mi?
Vaa yapıyor ya. <laughs>
Geğirirken adam konuşuyor lan.
Oğlum ben yoracağım zor lan.
Oh. Üçüncü hamburgerimiz.
Değil mi Ayberk?
Oh.
Evet.
Ah.
Ama canım bir hamburger çekmedi değil ya.
Evet benim de çekti valla.
Pizzalar biraz sert geldi bana.
Neyse gideyim de simit yiyeyim.
Oğlum millet şu pizzanın kenarını bırakıyor ya. Bana mesela orası daha güzel geliyor lan. Niye bırakıyorsunuz oraları?
Kanka boş, ekmek sert.
E ne güzel.
Niye bırakmıyor?
Yo gayet güzel ya.
Boş hamur.
Böyle çıtır çıtır oluyor ha. Güzel oluyor.
Böyle video hayatı sorguluyorum. Bak videoya bir zoom yapayım. Görürsünüz zaten böyle. Hiçbir şey düşünmüyorum böyle.
Güzel ya. Ben seviyorum.
Niye yiyorum lan ben bunu? Bir hamburger daha. Hep böyle şey içimden böyle bir hamburger daha.
Değil mi? Bence de güzel.
Bunu da bir pizza daha.
Geyler yemez. O zaman Baran yemez.
Hani sporda bir tekrar daha. Son 30 saniye plankte falan.
Kutusunu bile yerim. Kanka at IBAN, ben sana parasını atayım, git yemek ye. Gözünü seveyim. Yapmayın şöyle bak. Vallahi üzülüyorum ya. Kutusunu yerim ne demek amına koyayım ya.
Atıyorum.
Hocam şimdi atma tamam, o lafın gelişi. Şimdi ben burada 11.000 kişi atamam. O kadar para, anladın mı?
Tam bana at.
Ya herkesin yemeği hadi pizza şu an 200-300 lira olsa 200 lira çarpı ne dedim ya ben? Am ne alaka ya kanka?
Am dedin amına koyayım.
Ambin.
<laughs> Am ne alaka ya? <laughs> Allah Allah.
Burayı hiç ellememişim. Şurası ama bitmiş sayılır. İki pizza kalmış. Şu pizzaları yemek daha kolay. Hamburgerlerse aksine birazcık daha var. Hamburger çok almış.
Oğlum pizzalar sanki salçalı ekmek gibi durmuyor mu amına koyayım?
Kulaklarım tıkandı.
Pizzalar çok kötü duruyor bu arada yani.
Evet.
Hani
Bu arada pizzaların sponsor olduğunu düşünüyorum.
yani sponsorsa da ben söyleyeyim kötü duruyor yani.
Tansiyondan herhalde.
Baksana oğlum, marka, numara her şey gözüküyor.
Sağlık belirtisi ya tansiyon.
400 demek ki diyorsun.
Yani.
Matruşka gibi oldu bak.
Ama yani şimdi yarın bir gün inşallah neyse söyleyeyim yani açık olalım da ben Pizza Hut sevmiyorum mesela yani güzel değil bence.
Ayranlar.
Ben ev pizzası harici sevmiyorum.
Biz ne yapıyoruz ya arkadaşlar?
Pizzası ayrı oğlum.
Pizzayı bu arada dilimli yiyince, dürüm yapmadan yiyince böyle daha rahat yeniyor.
Dışarıdakiler çok güzel gelmiyor bana.
Hamuru yumuşak ya. Dışı, kenarları çok sert. Bak yemeği yedik.
Çenem ağrıdı izlerken ya.
Anında burnum akmaya başlıyor. Bu niye oluyor? Kimse bilimsel bir açıklama sunmamış. Yani herkes kendi teorilerini sunmuş. İnşallah bu videodan sonra karbonhidrat ya da proteinden geri kalmayız ya. Hayır, hamburgerin her köftesi 100 gram, tamam mı? Zaten 15 ile 100'ü çarpınca 1500 gram, 1,5 kilo yapıyor.
3 kilo.
1,5 kilo da aşağı yukarıda bir 300 gram protein var zaten. Tamam, proteinden geri kalmıyoruz. Karbonhidrattan sonra şu patatesi görmemle karbonhidrat makromu dolduruyorum.
Patates güzel duruyor ama ha.
Abi köfte diyorsun, patates çok güzel.
Patates soslu falan bayağı iyi bence bu arada.
Evet, baharatları da çok güzel.
Ayberk sen bugün ne yedin?
Kanka daha şimdi uyandım, bir şey yemedim. Yani su içtim.
Ne yemeyi düşünüyorsun peki?
Bekliyorum. Kanka sordu bizden ne var dedim. Bir şey yok dediler. Bakalım bir çiğ köfteyle start vereceğim. Bir çiğ köfte söylemiştim.
Aha.
Az sonra bir pizza miza söylerim şey ya, canımız çekti.
Kaç tane söyleyeceğim pizza? Bir tane mi yiyorsun sen?
Kanka vallahi ben bir tane büyük boyla tıkanıyorum. Yalan yok.
Ha.
Oh.
Yanında bir kilo patates.
Ne
Kaç?
Hı? Bir 8 tane nugget, 8 tane soğan halkası, 8 tane chicken şey oluyor.
Evet. Kanka sen bir dakika, sen bir tane pizzayla tıkanmıyorsun, farkındasın değil mi? Hani onunla hemfikir olalım.
Light.
Nasıl ya?
Yana light kola.
Hayır, onunla hemfikir olalım sen.
Bir tane zero, 1 litre.
Tamam. Bir pizza büyük boy, 8 tane nugget.
Yani 8 soğan halkası, 1 kilo patates.
Tamam.
Bir tane çikolatalı sufle tarzı bir şey böyle. Bir tane sarımsaklı ekmek.
Tamam.
Bir tane şey dürümos o kavurmalı. O kadar yani.
Yalancı orospu çocuğu. Hani bir tane pizzayla doyuyordun?
E tamam ama mantık olarak bir tane pizzayla doyuyorum ama mantık
Tamam, bir tane bak. Şöyle.
<laughs> Allah
olarak.
Pizza ana yemek sonuçta.
Allah.
Onlar yan aparat.
Evet oğlum, onlar aparatif amına koyayım.
Aperatif.
Mantık olarak bir tane büyük boyla doyuyorum.
Ya nasıl aparat amına koyayım lan? Millet bir tane dürümü bir tane tek başına yanında patates yiyor amına koyayım.
Kanka ben ne yapayım? Kategoriyi şey olarak ayarlamışlar. Aparatif olarak ayarlamışlar. Ben ne yapayım ya?
Tamam baba, aperatif o olsun o zaman, tamam.
güzel en sevilen yemekler serisi yapıyorduk ya biz. Yorumluyorduk, puan veriyorduk.
Pezevenk değil bir pozele doyuyorum.
Nasıl bir sapıklık lan böyle? Ben uyarayım arkadaşlar bu arada izleyenleri.
Yalancı.
Bu böyle harbiden evde yapılacak bir şey değil, denenecek bir şey değil.
Yapacağım.
Gençler, çocuklar varsa ben onları özellikle uyarıyorum yani.
Yapacağım.
Sakın önünüze 15 tane hamburger, 10 tane
Yapacağım.
Yapalım amına.
pizza, sınırsız ayran ve kilolarca patates alıp yemeye çalışmayın.
Yapacağım. Bana ne?
Ama 9 tane pizza alabilirsiniz.
Diyette olanlar artı bir, artı bir dostum.
<laughs>
Ben bulk dönemindeyim ya.
O da biliyor.
Ne zamandır Ayber?
O.
<laughs> 3 yıldır falan.
Son videoda filmleri yaptığımızdan beri kafamda Tarkan çalıyor. Ben kendimi rüyada gibi hissediyorum la şu an. Harbi rüyada gibiyim la. Astral boyuta mı geldim? O da biliyor.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Tuna Tavus bunları yiyip kusuyor.
Kusmuyorum dememiş.
Oh.
Oğlum bu halde çok...
Böyle videolarda kendimi yeme makinesi gibi hissediyorum ben. <laughs>
Çünkü yani <laughs>
Niye benim her videom hayatımdaki son öğünüm gibi olmak zorunda ya?
Abi çok israf geldi şu köşe bana ya.
Harbi diyorum bir daha hiç yemek yiyemeyecekmişim de ya da yarın ölecekmişim falan gibi hep öğünler bizim.
Bunlar yenir bence.
Kedi köpek onu yer mi?
Pizza çok gittik sanki.
Yine direkt ekmek verelim.
Bak şey gibi oldu sanki.
Kanka bunları süte doğrayacaksın, yerler.
Bu taraf daha çok yenmiş. Faruk'la yemek videosu
süte doğuracaksın mı? Patatesi süte mi doğuracaksın?
Ya
Hayır patatesi
Yok lan şey ya, pizza
şeyleri ekmeği diyor,
değil lan.
kenarları.
köşeleri diyor.
Ekmeğin köşelerini.
He, onu yer evet.
çekerken <laughs> benim taraf daha hızlı bitiyor ya. <laughs> Faruk'un taraf daha yavaş bitiyor. Onun gibi oldu sanki.
O goril Faro da bir yerde bulduğum zaman sikeceğim onun belasını. Bak o yumurta bana işirdi.
Ben
Onun belası sikeceğim onun. Onu bir yakalamayayım bir sağda solda. Goril Faruk sikeceğim belasını. O dursun be.
Yazıklıyorsunuz arkadaşlar. İşte yok bu adam ölecek, yok 5 seneye yaşamaz, yok 3 seneye bilmem ne. Şu an bu olayda sağlık açısından hiçbir tehlike yok benim için, kendim için konuşursam. <laughs> Derken ben bile inanmadım anasını satayım. Gerçekten. Belirttiğim üzere bu bir cheat meal. Ben sürekli böyle beslenmiyorum. Bir de sporla yakıyorum bir yandan, dengeliyorum yani aslında.
Aynen.
Ben de yakıyorum ya.
Sağlıksız bir durum söz konusu değil. <laughs> Ya benim için
Isırarak.
Tuna abinin bazal metabolizması fazladır ya.
değil yani. Siz kesinlikle yapmayın böyle şeyler. Bir kere proteinden geri kaldım. Senin tarafa da bir tane tepki kamerası koyacağım aslında. <laughs> Buradan seni çekecek. Yoksa bu video 100.000 like olursa seninle bir yemek videosu mu geliyor? Arkadaşlar bu videoyu 100.000 like yaparsanız gizemli bir yemek videosu çekeceğiz.
Ne abi? Bak.
Arada gaz.
Sanki sete giriyor amına koyayım. Geğiriyor ondan sonra alıyor orada. Yer mi açıyor acaba kendine ya? Goril Faruk.
Allah kabul etsin.
Tuna'yı dövdün doğru mu? Doğru kanka.
Tatlı içecek var mı Ice tea falan ya?
Annos'un evinde dövdüm Tuna Tavus'u.
Cool lime mı? Yapsana cool lime. Şimdi kaç ben yedim şu anda? 7 pizza yedim. Oha 7 pizza mı yedim? 3-2. Arkadaşlar 7 pizza 7 hamburger yemişim şu an gidişat. Ufaktan bir tıkanıklık gelmeye başladı artık. Ulan benim herhalde uzun zamandır en az konuştuğum video bu oldu. Çiğnemekten bir boynum ağrıdı ha. O bir olur değil mi o?
Çiğnemek.
Baş da ağrır. Bir de ağzıma bir kan tadı geliyor ama o normal yani değil mi? Cool lime geldi.
En ağır adamda bir günde neredeyse biz bu kaloriyi almıştık. Tek bir öğünde almak zormuş. En ağır adamda çünkü ben sürekli aralarda uyuyordum, dinleniyordum falan. O video yani çekimi 16-17 saat civarında sürmüştü hatırladığım kadarıyla. Biz şu an kayda gireli ne kadar oldu? 1,5 saat olmuş. Bismillah.
Afrika'daki çocuklar aç. Oğlum ben ne yapayım? Ben mi yaptım amına koyayım ya? Allah Allah. Ben ne yaptım amına koyayım ya?
Benim bir yetkim var oğlum.
Ben mi yaptım ya? Allah Allah.
Oğlum ben mi yaptım?
He, ben mi yaptım ya?
Aaaa! Artık gaza gelerek de elim gitmiyor ya. 8 pizza, 8 de hamburger yemişim.
Bitiremiyor bu arada.
Ağzıma mide suyum geliyor.
Bitiremezse like'ımı geri alırım ona göre.
Mide öz suyumu içer misin?
Dislike mı atacaksın?
Kaşık kaşık. <laughs> O kadar şekerim çıktı ki uçuyorum şu an.
Acıktım ya.
Kafa uçuyor.
Midem kalktı ya.
Millet alem yapar kafayı bulmak için, ben yemek yiyerek
Ben acıktım oğlum.
Ben de acıktım. Nasıl yine kalkıp ya?
kafayı buluyorum. Ama bu kadar yiyince zaten alem <laughs> yapmakla aynı şey.
Mide öz suyundan.
Her şeyin uç noktası sakıncalı arkadaşlar. Görüyorsunuz. O yüzden hiçbir şeyde aşırıya kaçmayın.
Yapacağım.
Mütevazi olun. Arkadaşlar ben daha yiyemiyorum. Üzülerek söylüyorum. Bu videoda 8 tane hamburger, 8 tane pizza, kilolarca patates yedim.
Aa! Aa!
Cidden daha gidemiyorum çünkü midem çatlayacak gibi, abartmıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 toplam.
Çok kötü oldum şu anda. Acaba kaç kalori aldım? Hamburgerlerin yarısını yemiş oldum. Yarısından bir fazla. Pizzaların da neredeyse hepsini yedim. 9000 pizzalar, 8000 hamburgerler, patatesler de bir 2000 civarı. İçecek şekerli, ayranlar kalorili. Z raporumuz 20.000 kalori arkadaşlar.
Bak.
Bir öğünde 20.000 kalori yedim gerçekten. Zaten bunlar evde duruyor. Bunları ben sonra gömerim. Bir 45 dakikaya acıkacağım çünkü tekrardan. O zaman ısıtır yeriz zaten. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Vay be. 20.000 kalori ha.
<sighs>
Ve bu yemeği bitirebilir misiniz? Ben bitiririm.
Sen bitirem.